Gözde Bedeloğlu, yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş, BirGün. Kartalkaya davasında sona doğru. Bolu Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak'ta meydana gelen yangında otuz altısı çocuk yetmiş sekiz kişi öldü, yüz otuz üç kişi yaralandı. Davanın ilk duruşması yaklaşık altı ay sonra yedi Temmuz'da, ikinci duruşması yirmi iki Eylül'de görüldü. Aralarında otel sahibi ve belediye yetkililerinin de bulunduğu on dokuzu tutuklu otuz iki sanığın yargılanmasına yarın devam edilecek. Kapısında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından denetlenmiştir yazan otelde yangın alarmı ve duman dedektörlerinin çalışmadığı tespit edildi. Perde ve halılar alevlere dayanıklı değildi. Otelin iki bin yirmi üç yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından verilen yatırım teşviklerinden yararlandığı ortaya çıktı. Ancak yangın güvenliği ile ilgili herhangi bir iyileştirme yapılmamıştı. Oteldeki yangın önlemlerinin eksik olduğunu ortaya koyan itfaiye raporu geri çekilmiş. Sanık ifadelerinden öğrenildi ki otel yöneticileri yangın raporunu çok masraflı ve başa iş açan bir dert olarak görmüş. Olaydan sadece bir ay önce hazırlanan rapora rağmen otel açık kalmaya devam etmiş. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yetkilendirilen F Q C Global Danışmanlık A Ş kontrolörleri de otelde yaptıkları incelemelerin sonucunda Grand Kartal Otel için sürdürülebilir turizm belgesi düzenlemiş. Grand Kartal Otel'e turizm işletme belgesi veren kurum Turizm ve Kültür Bakanlığı. Bakanlık tarafından denetlenen otelde Bakan Mehmet Nuri Ersoy'un sahibi olduğu E T S Tur aracılığıyla çok sayıda misafir ağırlanmış. Yakınlarını kaybeden aileler ve avukatları haklı olarak soruyor. E T S Tur'un yıllar içinde bu otelden aldığı komisyon ne kadardır? Oteli kontrole gelen bakanlık yetkilileri neden ücretsiz ağırlanmış? Dünyadaki ilk örneklerinden biri olduğu duyurulan Güvenli Turizm Sertifikasyon Programı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın öncülüğünde Sağlık, Ulaştırma, İçişleri ve Dışişleri Bakanlıklarının katkıları ve tüm sektör paydaşlarının işbirliğiyle hazırlanmış. Dünyadaki ilk örneklerden denilerek övülen bakanlığın bu uygulaması sayesinde kapısına güvenli belgesini yapıştıran Grand Otel'de yetmiş sekiz insan öldü. Ortada Türkiye tarihinin en ölümcül yangınlarından biri var ama başta Bakan Ersoy olmak üzere ne Kültür ve Turizm Bakanlığı, ne Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, ne de İçişleri Bakanlığı'ndan felaketin sorumluluğunu üstlenen herhangi bir yetkili var. Üstelik Mehmet Nuri Ersoy burada sadece bakan pozisyonunda değil, açık güvenlik ihmallerinin bulunduğu otelle aynı alanda iş yapan, ticari ilişkileri olan biri ve koltuğunda oturmaya devam ediyor.
Yangında eşlerini, evlatlarını, torunlarını kaybeden aileler için zaman yirmi bir Ocak'ta durdu. Tarifi imkansız bir acı. Türkiye'de Çorlu'dan Aladağ'a, Soma'dan Maraş'a, hızlı tren kazası, kız yurdu yangını, maden ve deprem davalarında bu ülke insanına defaatle yaşatılan, sorumluların olması gerektiği gibi yargılanmadığı kahredici bir cezasızlık kültürü. Tıpkı hala süren İSİAS davasında olduğu gibi beklenen sanıkların olası kast ile yargılanıp ceza almaları. Yangın alarm sisteminin çalışmadığı ve söndürme ekipmanlarının yetersiz olduğu otel yönetimi ve denetleyenler tarafından açıkça biliniyorken, benzer bir felaketin yaşanmaması adına yukarıdan aşağıya her kademedeki kamu çalışanlarının görevlerini yerine getiren adaletin hemen yanı başlarında olduğunu bilmeleri elzem. Cezasızlık kültürü ortadan kalkmadığı sürece her an hepimiz her türlü felaketin mağdurları olmaya adayız. Grand Kartal Otel yangını ile ilgili yarın görülmeye başlanacak üçüncü duruşmada kararın açıklanması bekleniyor. Kamu vicdanına uygun bir sonuç çıkması elbette herkesin dileği ve talebi. Bunun yanında kamu görevlilerine uzanmayan ve sorumluluklarını sorgulamayan bir yargı sistemiyle de varılacak yeni bir yer olmayacak. Devlet ve sermaye arasında kurulan yakın ilişkiden ve buna çanak tutan siyasi iktidardan kamusal bir yarar beklenemez. Katliam ve felaketler kaderimiz değil ama önüne geçemediğimiz takdirde cezasızlık kültürü hepimizi felaketler ve katliamlar döngüsüne hapsetmeye devam edecek. Gözde Bedeloğlu.